Bununla birlikte arıtılmışlığı düstur edinen bir felsefenin tek başına tatmin edici olabileceğini düşünmek pek de mümkün değildir. Eninde sonunda ulaşılan sonuç yapay olacaktır. Bunun sonucunda bilim insanları inzivaya çekilmiş bir hayalet gibi dolaşan metafiziğe sırtlarını çevirecek, pratik insanlar paçalarındaki felsefe tozunu silkerek yollarına devam edecektir. Yukarıda sözünü ettiğimiz türden saf ve gerçek dışı bir sistemin akılcı bir insanı dahi tatmin edebileceğini söylemek güçtür. Leibniz, diğer tüm akılcı düşünürlere oranla olgulara gerektiği önemi vermiştir. Onun büyülü bir dil kullandığı Teodise adlı eseri, biz insanlara Tanrı'nın tercihlerinin doğruluğunu kanıtlamayı amaç edinir. İçinde yaşadığımız dünya tüm olası dünyaların en iyisidir. Leibniz, benimsediği iyimser felsefesinin diğer çıkmazlarının yanı sıra bu konuya ilişkin şu cümleleri sarf etmiştir. Tanrı'nın krallığının uçsuz bucaksızlığını tasavvur ettiğimizde iyiliklerin bir okyanus, kötülüklerin ise ancak bir damlacık olduğunu görebiliriz. Coelius. Kısa bir süre önce yayımlanan De Amplitudine Regni Coelestis adlı eserinde Tanrı'nın krallığının sınırları konusunda yanılgıya düşmüştür. Antik çağlarda insanlar Tanrı'nın oynadığı rol hakkında çok az fikre sahiptir. Onlara göre hayat yalnızca içinde yaşadığımız dünyamızdan ibarettir. Avustralya yerlileriyle karşılaşmak bile onların kafalarını karıştırmaya yeterlidir. Ufukları birkaç ışıldayan küre ve kristal şekille sınırlıdır. Ama günümüzde evrenin sonsuzluğu içerisinde bizimki kadar, hatta daha da büyük sayısız yer kürenin olduğunu biliyoruz. Dünyamız, Güneşin yörüngesindeki gezegenlerden yalnızca bir tanesidir. Evrende Güneş sistemi gibi birçok sistemin var olduğunu ve dünyamızın bunlardan yalnızca birinin uydusu olduğunu düşündüğümüzde evrenin sonsuzluğunu daha kolay kavrayabiliriz. Tüm bunlarda yaşama dair hiçbir bulgu olmasa bile bunların harikuladeliği hakkında şüpheye düşmemeliyiz. Kötülükten iyilik doğmayacağına göre evrenin kötülüklerle dolu olduğunu söyleyebilmemiz mümkün değildir. Dahası her tarafımızın yıldızlarla kaplı olduğunu düşünürsek, bu yıldızların ardında henüz göremediğimiz bir başka boyutun olmadığını kim söyleyebilir? Tüm bu evreni kucaklamakta olan boyut mutluluk ve görkemle dolu olabilir. Dünyayı ve üzerinde yaşayanları bir de bu açıdan bakarak düşünelim. Dünyamız evrende küçük bir noktadan başka bir şey değildir. Evrenin sonsuzluğu içerisinde yalnızca küçük bir nokta olan dünyamızdaki kötülükler de evrenin kusursuzluğu karşısında küçücük kalır. Leibniz şöyle devam eder. Suç konusunda yeni herhangi bir şey ortaya koymayan, diğerlerine örnek teşkil etmekten uzak olan ve de zararın telafi edilmesini amaçlamayan bir adalet yaklaşımından söz etmek mümkündür. Bu adalet, günahın bedelinin ödenmesi açısından kusursuzdur. Hobbes, bu cezalandırıcı adalete intikamcı olduğu ve Tanrı'nın kendine has gördüğü bir yöntemi kullandığı için karşı çıkar.
Ancak bu her şeyin doğasında rastlayabileceğimiz bir olgudur. Yalnızca mağdur olan tarafı değil, herkesi hoşnut etmeyi başarır. Çok güzel bir bestenin ya da muhteşem bir mimari eserin bizlerde yarattığı etkiyi yaratır. Bu yüzden acının hiç kimseyi günahtan uzaklaştıracağı düşünülmese bile kötüye eziyet etmeye devam edilir. Ödülün bir kimseyi daha iyi kılmayacağı bilindiği halde iyiler ödüllendirilir. Kötüler kendilerini yeni cezaların beklediğini bile bile günah işlemeye devam ederler. İyilerse iyiliklerini sürdürerek yeni yeni ödüllere ulaşırlar. İşte bunu liyakat ilkesiyle açıklıyoruz. Çünkü Tanrı her şeyi daha önce de söylediğim gibi kusursuz bir uyum içinde yaratmıştır. Leibniz'in tutumu öylesine gerçek dışıdır ki üzerinde herhangi bir yorum yapmaya gerek yoktur. Kötü bir ruhun deneyimleri konusunda hiç de gerçekçi bir yaklaşım geliştirememiştir. Oysa Tanrı'nın bizlere örnek olarak gönderdiği yitik ruhların sayısı ne kadar az olursa iyiliğin görkemi de o ölçüde belirsizleşecektir. Bu gerçeğin üzerinden atlayan Leibniz'in bize sunduğu şey soğuk bir yazınsal eserden öteye geçmemektedir. Hem de cehennem ateşinin dahi ısıtamayacağı bir eser. Akılcı felsefenin sığlığını gözler önüne sermek için entelektüel açıdan sığ çağlara dönmemiz gerekmiyor. Günümüz akılcılığının iyimserliği de olguları benimseyen zihinler için aynı sığlığı ifade etmektedir. Gerçek evrenin uçsuz bucaksızlığı karşısında akılcılığın sunduğu kapalı sistemlerin yetersiz kalması kaçınılmazdır. Günlük yaşamda mükemmellik erişilmesi gereken bir süreçtir. Akılcı felsefeye göre ise mükemmellik sonu olan göreceli bir illüzyondur. Mükemmellik varlıkların kendisindedir. Sözünü ettiğimiz dini felsefenin iyimserliğinin sığlığını gösterebilmek açısından cesur bir anarşist olan Morrison 1. Swift'in yazılarına bakmamız yararlı olacaktır. Bay Swift'in anarşizmi benim durduğum noktadan çok daha ötesine geçse de idealist iyimserlikten duyduğu hoşnutsuzluk dikkate değerdir. Teslimiyet başlıklı broşürüne gazetelerden derlediği intihar, cinayet ve benzeri haberlerle başlar. John Corcoran, iş bulma amacıyla dondurucu soğuğun altında şehri karış karış dolaşmış ve kapıldığı umutsuzluk sonucunda karbonik asit içerek intihar etmiştir. Hastalığı nedeniyle 3 hafta önce işten çıkarılan bir katip olan John Corcoran'dan kirasını ödeyemediği için evini terk etmesi istenmiştir. Karısı ile 6 çocuğuna ekmek götürebilmek için kar küreyerek para kazanmaya çalışsa da hastalığı nedeniyle buna uzun süre katlanamamıştır. İş bulma umutlarının kaybolduğu akşam eve döndüğünde karısı ve çocuklarını aç bulmuştur. Sabah uyandığında yaşamına son vermeyi seçmiştir. Buna benzer daha nice örnek karşımıza durmaktadır. Hepsini sıralamak için ciltler yetmez. Hepsinin ortak bir yönü var ki o da yaşadığımız dünyayı gözler önüne sermeleridir.
Günümüzde yayımlanmış bir eserde yaşadığımız dünyada Tanrı'nın varlığının farkındayız denmektedir. Profesör Royce, Dünya ve Birey adlı eserinin ikinci cildinde içinde yaşadığımız dünyadaki kötülüklerin ebedi düzenin mükemmelliğine ışık tuttuğunu savunmaktadır. Bradley de Görüntü ve Gerçek adlı eserinde mutlak içinde barındırdığı farklılık ve çeşitliliklerle daha zengindir sözlerine yer vermektedir. Yani onlara göre bu talihsiz insanların karşılaştığı felaketler evreni ve dolayısıyla felsefeyi de zenginleştiren şeylerdir. Oysa Profesör Royce ve Bradley kendilerine göre gerçek ve mutlak olanın peçesini açmayı tercih etmemektedir. Aynı şekilde kötülük ve acı olgularını açıklamaktan da uzak durmaktadır. Ama bu noktada ulaşılacak açıklıklar insanların evren hakkında bilinçlenmesinin tek koşuludur. Bu talihsiz insanların yüzleştikleri şey gerçeğin ta kendisidir. Evrenin mutlak bir aşamasını gözler önüne sermektedir. Bu kişisel deneyimler dağarcıklarımızda neyin ne olduğunu gösteren en önemli faktörlerdir. Bu insanların yaşadığı şeyleri düşünmek, onların yaşadıkları karşısında doğrudan ve kişisel olarak neleri düşündükleriyle bir midir? Bunu yaşayan insanlar gerçeği kavrarken, filozoflar yalnızca gölgelerle meşgul olurlar. Filozofların ve ayrıcalıklı kesimlerin dışında kalan sessiz çoğunluk giderek bu gerçekliği kavramaktadır. Böylelikle evreni ve dini sorgulamayı öğrenmektedir. Geçirdiği cinnet sonucunda çocuklarını öldürdükten sonra intihar eden işçi de modern dünyanın birer ibret verici örneklerinden biridir. Bunu kendi içlerinde kutsallaştırılan Tanrı, sevgi ve varlık kavramlarıyla bağdaştırabilmek mümkün müdür? Oysa ki bu türden olaylar İsa'dan 20 yüzyıl sonra günümüz dünyasının yadsınamaz gerçeklerindendir. Bu türden deneyimleri görmezlikten gelen bir felsefe neye hizmet edebilir ki? Tüm bu olgular dinin hükümsüzlüğünü kanıtlamaya yetmiyor mu? İnsanlık dinle daha fazla vakit kaybetmemelidir. Buna 20 yüzyıl kafi gelmiştir. Din inandırıcılığını kaybetmiştir. İnsanoğlu inandırıcılığını kaybeden sistemlerle daha fazla oyalanmamalıdır. Yukarıda aktardığımız reaksiyon, deneyci bir insanın akılcılığa gösterdiği tipik bir reaksiyondur. Bay Swift, dinin gerçekleri görmeden yolunda ilerlemeye çalışan bir uyurgezere benzediğini iddia eder. Bu iddia her ne kadar Bay Swift'teki kadar keskin olmasa da doğal ihtiyaçlarını karşılamak üzere yüzlerini felsefecilere dönmüş herkesin paylaşabileceği bir iddiadır. Deneyci yazarlar okura materyalist açıklamalar getirecek, akılcı yazarlar dini yanıtlar vermeye çalışacaktır. Ancak uzun vadede ölümcül bir nitelik kazanabilecek olan bu eleştiriler ve hoşnutsuzluk sonucunda okuyucu bizleri felsefeciler olarak yargılayacak ve bu ciddi iddiaya doyurucu bir yanıt bekleyecektir. Şimdi geldiğimiz noktada çalışmalarımın sonucunda ulaştığım çözüm önemi ortaya çıkmaktadır. Faydacılık her türden ihtiyaca cevap verebilecek bir felsefe olarak görünmektedir.
Faydacılık bir yandan deneycilik gibi dinle ilişkisini kesmemekte, bir yandan da akılcılık gibi olgularla bağını koparmamaktadır. Faydacılık konusunu önümüzdeki bölümlerde derinlemesine ele almadan önce şimdiye dek üzerine durduğumuz konuları toparlamakta fayda var. Felsefeyle profesyonel anlamda ilgilenenleriniz çizdiğim ayrımları fazlasıyla acımasız ve kaba bulabilir. Akılcılığın mutlaklığını bir suçmuş gibi gördüğüm, olgulara esir olmak yerine bir kaçış yolu sunduğu için onu haksız yere eleştirdiğim düşünülebilir. Felsefenin kendisinin bir tedavi yöntemi ya da kaçış yolu olduğu iddia edilebilir. Felsefenin dini kesin bir şekilde dışlaması halinde gerçekliğin acımasızlığı karşısında bir kaçış yolu olma özelliği kaybedileceği düşünülebilir. Zihinlerimizi hayvani dürtülerden arındırarak yüksek idealler doğrultusunda daha soylu amaçlara yönlendirmenin nesi sakıncalıdır? En güzel katedraller bile bir mimarın kağıt üzerindeki planlarına göre yükselmez mi? İlkelerde yaşantımızı şekillendiren mutlak taslaklar değil midir? Arılıktan uzak durmak bize ne kazandıracaktır? Tek gerçek acımasız olgular mıdır? İnanın bana, tüm bu ithamları gözlerinizden okuyabiliyorum. Başlangıçta sunduğum tablonun son derece basitleştirilmiş ve kaba olduğunu kabul ediyorum. Fakat tüm soyutlamalarda olduğu gibi belirli bir amaca hizmet ettiğini söyleyebilirim. Felsefeciler evrene soyut bir biçimde yaklaşabiliyorlarsa, felsefenin kendisine de soyut bir biçimde yaklaşılabilmesi yadırganmamalıdır. Çizdiğim tablo her ne kadar basitleştirilmiş olsa da kelimesi kelimesine doğrudur. Yaratılış özellikleri insanların felsefedeki konumunu belirlemektedir ve belirlemeye devam da edecektir. Sistemlerin ayrıntıları parça parça incelenebilir ve bir sistem üzerine çalışma yaparken tek bir ağacı inceleyeyim derken koca bir ormanı unutmak da mümkündür. Fakat iş bittiğinde akıl her zaman için o muazzam genelleştirme görevine soyunur. Walt Whitman'ın da söylediği gibi, bu kitapta gerçek insana dokunduğunuzu hissedeceksiniz. Tüm büyük filozofların kitapları da farklı farklı insanlar gibidir. Her birini felsefe dünyamızın en güzel meyvelerinden biri olarak görmek mümkündür. Sistemler Tanrı'nın uçsuz bucaksız evrenini tasvir etmeye çalışan tablolardır. Onlar evrenden alınan kişisel tatların şaşırtıcılığının birer dışavurumudur. Bu duruma indirgendiklerinde sistemlerle olan ilişkimiz insanın samimi ve içgüdüsel nitelik taşıyan hoşnutluk ya da hoşnutsuzluk reaksiyonlarıyla ölçülecektir. İtirazlarımızda ya da kabullenişlerimizde kendi çıkarlarımızın temsilcisi olarak buyurganlık havası sezilecek, kararlarımız doğrudan övgü ya da yergi niteliğine bürünecektir. Evrenin karakteri, felsefenin insanlara sunduğu açımlamalarla değil, insanın kendisinin evren karşısında hissettikleriyle değerlendirilecektir.
Çok az insan kendisine özgü bir felsefe ortaya koyabilir. Fakat hemen hemen herkesin evrenin karşısında diğer tüm sistemlerde ifadesini tam olarak bulamayan kendine has bir kavrayışı olduğu söylenebilir. Sistemler insanların kendi dünyalarını açıklamaya yetmez. Biri çok şık, diğeri çok ukala. Bir başkası çok karmaşık ya da sağlıksız olabilir. Her ne olursa olsun bu tür felsefelerin evrenin adına konuşamayacaklarını biliriz. Plato, Locke, Spinoza, Mill, Kant ve Hegel gibi isimler sizlere bu konudaki girişimleri hatırlatmaya yetecektir. Evrene bu şekilde yaklaşımın gerçeğe ulaşabileceğini düşünmek tek kelimeyle komik olacaktır. Filozoflar sizin hislerinizi hesaba katmak zorundadır. Bir kez daha tekrarlamakta fayda var ki son tahlilde felsefenin kendisi de yargılanacaktır. Başarıya ancak normal insanların gözünde etkileyici olan yaklaşım ulaşacaktır. Mutlak sınırları olan felsefeler hakkında son olarak birkaç noktaya daha değineceğim. Taslaklar tasarımcıları tarafından 3 boyutlu olarak hacimli bir biçimde ya da kalem ve cetvelle kağıt üzerine çizilerek hazırlanabilir. Ancak bu tasarımların taş ve harç ile hayat bulduğunda bile zayıf kalma olasılığı mevcuttur. Taslağın kendisinin zayıf olduğu doğrudur ancak taslağın zayıf bir sonuç sunması kaçınılmaz değildir. Deneycilerin asıl olarak karşı çıktığı nokta da genel geçer akılcı felsefelerin sunduğu önerilerin zayıflığıdır. Buna en büyük örnek de kuşkusuz Herbert Spencer'ın önerdiği sistemdir. Herbert Spencer, vasat öğretim hayatı, monotonluğu tartışmalarda sergilediği ucuzluklar, eğitim eksikliği ve tüm fikirlerinde kolaylıkla hissedilebilecek kabalığa rağmen neden akılcılığı benimseyenlerin gözünde değer kazanabilmiştir? Neden kendisindeki zayıflığı hissedebilen birçok insan tarafından yerinin bir manastır olduğu düşünülmektedir? Çünkü kalbini felsefi açıdan doğru ortaya koyabilmiştir. İlkeleri ete kemiğe bürünmemiş bir iskelet niteliğinde olabilir. Fakat kitaplarında bu ilkeleri dünyanın belirli fenomenleri aracılığıyla somutlaşmaya çalışmaktadır. Kitaplarının tüm bölümlerinde olguların varlığını hissedebilmek mümkündür. Hiçbir biçimde olguların üzerinden atlamamaktadır. Bu da onun insanların gözünde değer kazanmasına yetmektedir. Bir sonraki bölümde işlemeye başlayacağımız faydacı felsefe olgularla olan bağlantısını hiçbir zaman yitirmeyecek bir felsefedir. Ve Spencer'ın felsefesinden farklı olarak din olgusuna karşı da mesafeliliğini koruyacaktır. Umarım ihtiyacınız olan uzlaştırıcı düşünce tarzını sizlere layıkıyla sunabilirim.